Aman da kızıma, kimin de kızına, amanın da kızıma, Carmen'miş o, ne olmuş o, yavru da yavru. Bak, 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 ay çok ağırsın annem, bak, bak, bak. Arkadaşlar, Esroş bebek, sağ olsun, ellerine emeğine sağlık. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadın elli yaşından sonra kafayı mı yedi? Normalde bu bebeğimizin adı Carmen. Torunun adı da biliyorsunuz Carmen. Carmen bebeği kıskandığı için bu da benim kızım oldu. elli yaşından sonra doğurmak böyle bir şeymiş. Hadi yat anneciğim bakayım sen. Eh. Dandini dandini dastana. Anası gibi süslü yalnız bu da böyle. Biz bu elbiselerle yatıyoruz bak. Çeno'nun gözlerine bak. Bak ablası, yaklaş yakından bak bak. Onun ellerine bak. Ayaklarına bak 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 bak. Ayak damarlarına bak. Bak tırnaklarına bak bak. Bir de öpsün annesi. Oh mis gibi de doğal pudra kokuyor mis gibi. Esroş bebek. Öpüyorum, ellerine sağlık. Vallahi bütün annelere tavsiye ediyorum. El emeği biliyorsunuz, bunlar gerçek saç, gerçek kirpik. Gözlerimiz özel kitler, yurt dışından geliyor. Sipariş vermek istiyor. Ah çocuğum üşüyecek, pardon. Sipariş vermek istiyorsanız biraz hızlı davranın. Çünkü bayağı e, böyle hazırlanması bir ayı falan buluyor. Yaklaşık şu an kucağımda iki buçuk kiloya yakın bir şey bu. Anneciğinin bal çocuğu. Öpüyoruz seni Esroş bebek. Teşekkür ederiz.